Dali, asıl adı Mehmet Ali olduğunu öğrendim. Kısaca bana Dali derler dedi. Sahilde her gün aynı saatte tek başına kurduğu çilengir sofrasında hem içkisini yudumluyor hem de balık tutuyordu. Onun gibi sahilde birçok alkolikler vardı. Ama bu hepsinden ayrı bir özelliğe sahipti. Onların çoğu basit yapılı, derme çatma sahil meyhanelerinde demlenirlerdi. Dali'nin yüzünde gelen geçenle muhabbet etmek için can atan, merhamet dilenen bir ifade vardı. Alkolizm ruhi bir hastalıktı. Dali de hakikaten hastaydı. O, bekar, hiçbir iş tutmamış, babasının ölümünü bahane ederek alkolü daha da artırmıştı. Sevimli bir siması vardı, elli yaşlarındaydı. Selamlayınca anlatmaya başladı. Ben içkiyi babamın ölümünü dert ettiğim için içiyorum. Annemle beraber kalıyorum. Temizliği, yemeği hep ben yaparım. Ben gurmeyim. Yani aynı zamanda yemekleri yaparken en güzelini yapmaya çalışırım. Evimi görseniz mis gibi deterjan kokar. Boyuna anlatıyor, hiç susmadan anlatıyordu. Ben de onu dinlemekten yorulmadım. Her ne kadar bir daldan bir dala atlasa sohbeti yormuyordu. Hatta neşe veriyor, tebessümü hiç kesilmiyordu. Annem içki içmez, o biracıdır, dedi. Annesinin birasını içkiden saymıyordu. Alkolü kendisi üretiyordu. Yanında eve alkol hazırlamak için aldığı malzemeler vardı. Çalışmıyor, annesinin emekli parası ve bir yerden gelen kirayla idare ediyordu. Alkole alışanların alkolün yaptığı tahribat yüzünden çalışmayı terk ettiklerini biliyordum. Halüsinasyonlar olmasa bile bu saatte, bu yaşta üretime katkıda bulunmayıp sahili tercih etmesi abes bir durumdu. Shakespeare Otello eserinde "Ey şarabın görülmeyen özü, eğer bilinen bir ismin yoksa sana şeytan adını takalım. Ey Tanrı, bu insanlar ağzına akıllarını kaybettiren bir düşman koyarlar." Cümleleri vardı. Her sahile uğradıkça onu orada görmenin, bu alışkanlıktan onu kurtarmanın ızdırabı sarıyordu ruhumu. Onu seneler önce üç çocuk babası, çok iyi tanıdığım Hüseyin'e benzettim. O daha gençti, otuz beşinde ha vardı ha yoktu. Alkol komasına girdi ve öldü.
Hüseyin çok iyi biriydi. Bir hayır kurumunda kurban kesimi esnasında tanışmıştım onunla. Akşama kadar kurbanların kesiminde görev almış. Aralıksız çalışmıştı. O zaman bu kadar alkole düşkün değildi. Ne kadar güçlü kuvvetliydi. Bu merete tutulanlar eninde sonunda onun esiri oluyorlar. Hüseyin ne yiğit adamdı. Ölüm haberini alınca kendimi suçladım hep. Onu alkolden kurtaramadığımızın yangısı düşer gönlüme. Dali için de aynı şeyleri düşünüyorum. Ucuza gelsin diye kendi yaptığı içkiden bir gün ölürse bu sahilde onun eksikliğini hissederiz. Yeşilay'da aktif görev alışımın Hüseyin'i kaybettikten sonra oldu. Hüseyin her zaman hayalen benimle dolaştı. Onun güler yüzünü, gayret ve fedakarlığını unutmam mümkün değil. Hele Dali gibilere rastlayınca daha da fena oluyorum. Onlar için ne kadar alkolden insanları uzaklaştırabilirsem o kadar mutlu oluyorum. Hüseyinleri kurtarmış oluyorum. Okullarda verdiğim konferanslarda hep Hüseyin'den bahsettim. Onun için dualarını eksik etmemelerini istedim öğrencilerin. Onun gibi acı bir sonla karşılaşmamaları için uyardım gençleri. Hüseyin eşi bulunmaz bir güzellikteydi. Bakalım bilmediğimiz nerelerde böyle civan gibi delikanlılar alkolün zararlı alışkanlıkların kurbanı oluyorlar.